Bugün sizlerle birlikte yanımda Bünyamin var. Arkadaşlar bugün yan hesabımda kutu açıyoruz. Ha, küçük kutu açılımı. Yanımda Bünyamin var. Bünyamin İşte sıra sıra ilk ikimiz de mega açacağız ama benim taktiğim var değil mi?
Hello.
Benim taktiğim. İşe yarıyor arkadaşlar. Bana cin çıktı Bünyamin'e deneyen ilk kutumuzdan, savaş kutusundan bu mister P çıktı yan hesabına. Şimdi buraya geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, hadi be.
yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu da dene diyoruz. Çok heyecanlıyım. Sen?
Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar siz de taktiği görmüş olacaksınız. Ben videomda göstermemiştim. Yani videoyu atmayacağım büyük ihtimal. Bir tane video çekmiştim de atmayacağım o videoyu. Çünkü sevmedim.
Hadi kanka yap şunları hepsini ya. Uğraşmayalım değil mi? Yani bekletmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkış diyoruz. Hemen Mortis'in yanına.
Çıkış.
Geliyoruz profile. En son çıkan karakterimiz Raza. Yok, Colt. Ay bul. Bul. Bunu mor yapıyoruz. Ve geliyoruz Mortis'e bayağı tıklıyoruz. Bayağı tıklıyoruz. Bu cidden oluyor. Bana yedi yazdı. Değil mi oluyor?
Aynen.
Hatta Bünyamin de vardı yanımda. Apartmandaydık. Bir yedi yazdı. İsmail'de de beş yazacak.
Tamam kardeşim yeter bence biraz.
İsmail'e kapak oldu.
Kardeşim yeter bence.
Geliyoruz ayarlara.
Oradan adımızı Ebibe Ebibe koyuyoruz zaten.
En altta bak şuradaki en alttaki onu yapıyoruz. Tıklıyoruz. Tamam diyoruz. İlk megaları mı açsak?
Bence de mega açalım.
Bence en son megaları.
Bence ilk açalım.
Bence kanka oranımız yükselsin.
Bence de en son. Aynen.
İlk sen mi açacaksın?
Hadi. Sen aç. İlk aç. Ya aç savaş kısmını işte kanka ya bir şey çıkmayacak.
<laughs>
Ver kardeşim sağ bana.
Tamam aç büyük kutusunu. Kanka megayı açma bak.
Yok kanka açmayacağım. Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Buyur mega. Megalar sonra. Aç bir kutuyu.
kırk iki. Aha.
Verdi. Ne geliyor?
Vallahi çıldıracaktım.
Barley. Onu Supercell'e bağlayıp alsaydık keşke ya.
Evet ya. Al savaş kutusu.
Ver. Bir şey çıkmıyor zaten. Şu küçük kutularda ama bana mister P çıktı.
Büyük kutu. Oha yüz üç altın. Al al altını.
Elmas.
Elmas işte.
Ben bir kutu bir kere açtım. Lan benim kaderim mi bozuk bu ne?
Megalardan bir şey çıkacak. Taktik işe yaramıyor ama bana. Hadi lan çık.
Çıktı ya Barley.
Bak bundan çıksın. Barley. Barley. Barley istemiyorum. Al büyük kutuyu aç. Neyse. Şimdi megalar.
İlk aç.
Arkadaşlar yazıyı kapat. İlk sen aç.
Okey ver. Yazıyı kapatalım.
Ama yazıyı kapatan.
Yazıyı kapatalım hemen. Bir dakika durun. Yazıyı kapat. Bastım. Biraz dursun.
Biraz bekle.
Üç kere tıklayın.
Bir.
İki. Üç. Açıyorum. Altı yazdı.
Altı. Tıkla senin hakkın.
Bakıyorum kaç ne çıktı. Ama kötü bir şey çıkacak biliyorum. Bakayım.
Carl.
Karle biliyorum. Bakıyoruz. Beş.
Altı.
Altı mı?
Penny. Evet altı yazdı.
Altı mı? Ben görmedim.
Çok hızlı açtım çünkü. Çok iyi.
Şimdi biraz daha görev kasalım mı?
Arkadaşlar biraz daha kasam. Yani otuza mı gelsek?
otuza gelelim. Aynen.
otuza gelelim, geliyoruz. Arkadaşlar bu kadar biriktirebildik. Yani kostüm de alacağız. Bu, bu sefer. Bünyamin gel. Ben sen savaş kutunu aç. Aç. Büyük kutuya aynı anda tıklayacağız. Tamam. Gel. Büyük kutuyu aynı anda. Çıkmadı. Hayır yapmayayım. Yapan mı? Hı hı. Kostüm mü alalım?
Boş ver ya. Kostüm önemli değil.
Çıkmazsa.
Boş ver.
Tamam. Arkadaşlar buna da aynı. Ya! Gale'ın güç puanı verdi. <laughs>
Ben yapıyorum.
Jesse'yi mi aldın sen?
Hı.
Neyse arkadaşlar.
Bu video değilsin değil mi?
Keşke videoya.
<laughs> Başlatmış mıydın?
Videodayım. Başlattım.
Hmm.
Bir kere de kameramızı açalım. <laughs> Kapatalım.
Hello.
Arkadaşlar keşke kostüm alsaydık lan. Keşke.
Oğlum ne kostüm ya.
Bak buradan ya Pandanita'yı alırdık.
Bu bir işe yaramaz. Bu da sanki kendini rock yıldızı sanıyor.
<laughs> Buna kasam mı?
İlu Nasci.
Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Umarım videomuzu... Dur ben bunun kostümünü alayım. Arkadaşlar e-posta gözükecek. Videoyu... Neyse arkadaşlar bağlayamadım. Bu videomuz da böyle olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi dört karakter elde ettik. Ee, bu videoya böyle şöyle böyle bir arkadaşlar bu videoya böyle böyle beş like gelsin mi bu videoya? beş like gelsin değil mi? Değil mi benim?
beş like mı?
Evet.
yüz elli bin like gelir sence.
<laughs> Yok.
Ben yokum evimde belki ya. Yarın yokum ben. Beni çağırmayın, aramayın beni.
O altı seviye oldu o şeyi. Dünyanın tek yaptığı şey. Oha. beş.
Kim ne zaman konuştu lan?
Yani hesap da güzel oldu. Açıkçası açıkçası keşke kostüm alsaydık.
Var ya.
Neyse arkadaşlar, bu videoya böyle yapalım yani.
Hoca bana şey yaptı. Ben on beş gün şeye gitmedim, okula gitmedim. Hoca bana bir gün gel gelmemiş dedi.
Bay bay diyorum ve kapatıyorum.